Sünnet evrensel doğrular değildir. Elçinin o günkü koşullar içinde ürettiği ve tercih ettiği doğrulardır. Peygamberimiz diş macunu vardı da misvak kullanmadı. O gün elinde o vardı. Gibi bakın. Hemen böyle sünnet düşmanı. Hep diyorum ya, bu sünnet bu kadar önemliyse niye farz olmadı? Niye sünnet? Mesela. Bakın çok güzel sorular soruyorum. Hani böyle sünneti imani bir mesele gibi. Ya hadislere iman, imanın şartı değil. Sünnete iman diye bir imanın şartı yok.
Kafana göre konuş.
Peygamberlere iman var. Yani getirdiği habere, Allah'tan getirdiği vahye iman. Nasıl sünneti bir iman meselesi gibi hemen algılayarak bak çarpıtıyorlar. Sünnet düşmanı. Sanki sünnet imani bir meseleymiş gibi anlatıyorlar bakın.
Gördünüz mü arkadaşlar? Yakaladım. <laughs> Yakalandım psiko. Kendini ele verdin. Bakın hadis-i şerifleri imani bir mesele olarak kabul etmiyor. Sünneti imani bir mesele olarak kabul etmiyor. Kendisi söylüyor. Yani hadis-i şerifleri dinden kabul etmediğini zaten birçok yerde söylüyor. Burada direkt açıkladı zaten. Adama göre imani bir mesele değilmiş sünnet. Zaten bak arkadaşlar bu lafı söylemek, böyle bir inanca sahip olmak insan dinden çıkmasına sebep oluyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'deki birçok ayette Allah-u Teala hadis-i şerifleri kendisi yönlendiriyor. Peygamberimizi Kur'an-ı Kerim'e açıklayıcı olarak göndermiş Allah-u Teala. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala mesela namazı kılmayı emrediyor. Nasıl kılınacağını da Peygamberimiz hadis-i şeriflerinde öğretmiş bize detaylı bir şekilde. Haccı tas tamam yap buyuruyor Allah-u Teala. Detaylı bir şekilde nasıl yapılacağını Kur'an-ı Kerim'de bildirmemiş ki Allah-u Teala. Hadis-i şeriflerde Peygamberimiz orada yaşantısıyla göstermiş. Yani zekatta olsun. Allah Teala zekatı vermeyi emrediyor. Ama detaylı bir şekilde hangi maldan ne kadar, hangi oranda hepsinin detayı hadis-i şeriflerde bildirmiş. Bu zekatı vermek farzsa nasıl verileceğini bilmek de farz oluyor. Sen sünnet diyorsun ama sünnetin bazı noktası var, farz gibidir. Yani onun ismi sünnet. Ama sen onu mesela farz olan bir ibadeti nasıl yapacağını bilmen de farz oluyor sana yani. Sen namazı kılmak farz. Yani farz bir şeyi nasıl yapacağını bilmen de farz oluyor o zaman. Anladın mı psiko? Bak nasıl önemsiz gösteriyor insana. Bir de bak kafasına göre yorum yapıyor. Peygamberimiz o zaman da öyle yapmış da günümüzde olsaymış o da diş macunu kullanılmış. İşte günümüzde olsaymış o da takım elbise, yani misal veriyorum. O hani onu öyle söylüyorum, belki daha detayı da girer. O da olsa denize girerken işte maya girerdi falan. İşte karı kız karışık oturabilirdi. O o zamandı falan. Değişik değişik yorumlara gidebilir yani bu lafı söyleyen bir insan. Yani diyorum ya arkadaşlar, bir insan kafasına göre bir gitmeye başladığı zaman, freni patladığı zaman nerede duracağı belli olmaz bir insanın. Bir insan bir kere freni patladı mı o arabanın nerede duracağı, nereye çarpacağı, nerede toslayacağı, kimi ezeceği, kimi nerede ne kaç cinayet işleyeceği, değil mi? Belli olmaz. Bir evin içine mi girecek, bir marketin içine mi dalacak arabayla? Sokakta gezen 5 tane insanı mı ezip geçecek? Bu böyle insanlar da psikoloji konusunda faydalı ya.
Şimdi insanlar bir konuda bundan fayda görüyor. Ulan diyor bu adam bu konuda bize faydalı olduysa dini konuda da bize yanlış bilgi vermez diye. Anladın mı? Bunu bir dinlemeye başlıyor. Bu sefer ne oluyor? Bir yandan fayda gördü ama dünyalık mesele 50-60 yıllık hayatında faydalı olacak bilgiler alıyor bunda psikoloji konusunda bu kişiden. Ama sonsuz hayatını tehlikeye sokacak da aynı anda bilgiler veriyor. Bir yandan senin dünyalık hayatının belki faydasını sağlayacak birkaç bilgi veriyor. O bilgiyi vermesinin sebebi de arkadaşlar psikoloji konusunda eskileri taklit ediyor. Hani eski atalarımızı, ecdadımızı, Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem ondan gelen bilgileri takma, önemseme. Allah Teala beterinden korusun. Bu da geçer yahu. Değil mi? O gibi şeyler söylüyor. Önemsetmiyor yani sorunlarını sana. Önemsemediğin için de önemsemeyince bir sorun kalmıyor ortada. Bak o konuda eskileri taklit ediyor. O yönden faydalı oluyor. Ama dini konularda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kur'an-ı Kerim'e en doğru şekilde sahabelerine hadis-i şerifleriyle anlatmış, yaşantısıyla göstermiş sahabeler, Kur'an-ı Kerim'i bize ulaştıran sahabeler aynı şekilde hadis-i şerifleri de günümüze ulaştırmış. Sen o konuda eskileri kabul etmeyip eline bir meal alıp işte ben meal okudum, mealden ben bunu böyle anladım. Bana göre böyle dedim mi? Bak o konuda o yüzden yanlışa gidiyorum. Psikoloji konusunda senin faydalı olmanın sebebi de zaten eskileri taklit etmen. Onlardan öğrendiklerini, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin değil mi? Vesvese konusunda oradan kendimi geliştirdim diyorsun. Yani kendi mesleğinde bile başarılı olmana sebep olan kişiler onlar. Ama sen dini konularda işte hata yapmana sebep sen kendin anla zaten bunu. Bak ben psikoloji konusunda bile niye faydalı oluyorum insanlara? Bak ben eskileri taklit ediyorum. Eski ecdadımızda, atalarımızda, Osmanlı olsun, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bu gibi sorunlar yoktu. Niye? Bak onlar çünkü böyle yapıyordu. Ben de onların yaptığı gibisini günümüze aktarıp bir şekilde anlattığım zaman bak insanlar sorunlarından kurtuluyor. Ama ben dini konularda bak tam tersini yapıyorum. Ben eskileri bırakıyorum, eski kaynakları Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanından gelen. Sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in, Kur'an-ı Kerim'i de günümüze onlara ulaştırdı. Ben bir meal alıyorum elime, okuyorum. O kaynakların hepsini gözden çıkarıyorum. Mealden ne anladıysam, ne algıladıysam o yüzden yanlışa düşüyorum. Öbür türlü herkes der ki eline bir meal alır. Ama psiko senin kafan aklın varsa benim de algım var. Sen öyle anladıysan ben de böyle anladım. Sen öyle algıladıysan ben de böyle algıladım. İnsan sayısı kadar farklı algı, anlayış ortaya çıkar. O zaman insanlar parça pinçik dağılmış olur. Adam çünkü salat kelimesi, namazı dua diye de anlayabiliriz diyor. Biri başka bir şey olarak anlayabiliriz diyor. Biri 5 vakit diyor, biri 3 vakit diyor, biri hiç kılmasan olur diyor. Biri kıl ama şöyle kılsan olur diyor. Biri mesela içki içmek haram diyor. Biri diyor yok niye haram olsun, sarhoş olmayacak kadar içebilirsin diyor. Herkes farklı bir şey anlıyor meal okuyunca. Yani sen Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem devre dışı bırakınca hadis-i şeriflerini herkes farklı bir şey anlıyor. Ama Peygamberimiz diyor ki çoğu sarhoş edenin diyor, çoğu sarhoş eden içkinin damlası da haramdır diyor. Bak kafana göre yorum yapmanın önüne geçti. Zaten yorum yaptırmadığı için bunlar hadis-i şerifleri inkar ediyor. Hadis-i şerif çünkü bunun yorum yapmasına izin vermiyor. Daha diyemiyor böyle sarhoş olmayacak kadar içebilirsin diyemiyor. Çünkü Peygamberimiz diyor ki çoğu sarhoş eden içkinin damlası da haramdır diyor. Bak sana damlasını bile haram olduğunu söylemiş oluyor. Ayeti sana tefsir etti. Anlayacağın şekle soktu senin. O zaman kafasına göre yorum yapamıyorlar işte. O yüzden bunlar bu sadece bu değil. Bak bunun gibi hacı hoca geçinen, ilahiyatçı geçinen, prof geçinen bir sürüleri var hadis-i şerifleri inkar eden. Zaten bunlar pirincin içindeki pirince benzeyen beyaz taş.
Daha zararlı. Pirinç zannediyorsun. Bu da sana Müslümanım diyor çünkü. Gavurum dese dinlemeyeceksin. Yahudi Hristiyanım dese senin dinleyeceğim lan hadi lan oradan gavur diyeceksin. Ama senden gözüküyor. Kur'an-ı Kerim diyor. Kur'an-ı Kerim'e inanmak lazım. Ayetler. Allah'a Celle Celle inancı ahiret var, cennet var, cehennem var. Önemseyin bunları. Bunları söylüyorsun, <laughs> anladın mı? Senden gözüküyor. Ama oradan başta gördünüz değil mi? Sünnetler iman mı ya bunlar diyor. İman meselesi mi ya diyor. Bak kendi söylüyor. Başka yerlerde daha direkt açığa vuruyor kendini. Bazı insanlar sadece psikoloji konusunda fayda sohbetini dinliyor. Bu gibi konularda birkaç sohbetini dinlediği için her konuşmasını bilmiyor. Ben bu adamı bu konu sohbetlerini de özellikle dinliyorum ki İnsanlara ben bunun yanlışını da söyleyeyim. Bak arkadaşlar bir konuda size faydalı oluyor. Evet ben de kabul ediyorum. Gerçekten psikoloji konusunda faydalı bir insan. Doğrusuna doğru diyeceksin tabii ki. Ama yanlışını da söyleyeceğim. Bir yerinde faydalı olduğunu diye senin yanlışını söylemeyelim mi biz ya? Böyle bir şey yok.